Evet arkadaşlar.
Evet.
Geldi ama fazla duramayacak.
Ben geldim.
Evet arkadaşlar. Aa, mahkum oldum.
O yüzden. Aa, çarpıldım.
Arkadaşlar mahkum oldum. Bu arada açıklamaya Roblox isimlerimizi koyacağız.
Aa, ölüyorum.
Evet. Ben, bu arada arkadaşlar ben şu an düşük bir hesapta oynuyorum Roblox'ta.
Evet.
Maalesef şifremi unuttum.
Evet arkadaşlar.
Düzenlemedim de.
Ba- bakalım nasıl bir doğal afet gelecek.
Evet.
Evet, merak ediyoruz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi videosuz bırakmayalım dedik.
Evet arkadaşlar.
Yine bugün video dedik.
Açıklamaya
Aa, deprem mi oluyor? Ne oluyor? Vay, volkan, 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 volkan.
Volkanik. Volkan.
tamamen güvendeyim.
Volkanın önüne gideceksin.
Benim canım çok az.
Burada hile var.
Volkanın önüne gitme bence ya.
Şu an gidemeyiz ama zaten.
Evet, zaten ben içeride falan sıkıştım. Canım da az. Bir tık canım var. Üfleseniz öleceğim. Ben tellere oturdum birazcık.
Ben hırsız oldum. Geliyorum buraya.
Alkatların
Alt kattayım ben de. Abi bir artık beni kovalıyor lan. Ah, kafasına meteor düştü.
Lan burada kaldım ben.
Kafasına, kafasına şey düştü. Volkan düştü.
Ben burada kaldım. Hapis nasıl açılıyor?
Nasıl lan? Bilmiyorum. Bu map'i çok oynamadım ben.
ben oynayayım.
Üste, üste çıkmayalım aslında lan. Bilmiyorum. Ben üstlere çıkıyorum da. Ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar bug yap.
Millet ortada, ben yanlarda geziyorum, millet ortada.
Arkadaşlar bug yapıyoruz şu an. Gördüğünüz üzere.
Bug mu yapıyorsun lan?
Bug bu. Burada durarak.
Ben de geliyorum.
Bu oyunda atlatabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Roblox cidden yarıyor. Geliyorum buraya, neredesin?
Ben ben bug yapmayacağım.
Ya da adanın altlarına bir yere saklanabilirsiniz.
Aa! Aa ben Aa ben yakalandım.
Aa, öldüm.
Aa yakalandım.
Biliyorum oğlum.
Aa kaldım buradan.
Öldüm ben.
Arkadaşlar yankı oldu. Biz hala duruyoruz.
Evet ben öldüm.
Ben, beni hapse attılar, düştüm mahpus damlarına.
Evet veren çok oldu.
Kurtuldum.
Oley.
Buranın sıralaması burada ne?
Sıralama. Bunun birkaç tane hesabı var benim gibi.
Benim beş yüz tane. <laughs> Ama asıl hesabım Molotov bu arkadaşlar. Bilgisayarda hep oynuyorum. Bilgisayarı getirmedik buraya köye.
Aa ben suçlu olarak kaldım, baksanıza bana.
Bilgisayar
Ben de kaldım.
Neyse.
Canım niye bu kadar az?
Benim canım ucu.
arkadaşlar bilgisayar keşke bu köyde olsaydı daha iyi videolar gelirdi. Neyse oynayalım. Arkadaşlar yoruma yazın, beraber oynamak istediğimiz bir oyun olursa Roblox'da olur. İsimlerimizi yazacağız, gelin.
Aa hortum falan olacak, aşağı kaçın. Hortum olacak sanırım. En alt katlarda durmak mantıklı.
Bura canı çok az. Ay Tekmen'in canı çok az.
Üflesen öleceğim, üflesen.
Benim de.
Bura canı az. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet.
Gel gel aşağı gel.
Ya hortum falan olacak burada. Hortum başlarsa yalnız içeride durmamız mantıklı değil la. Ben niye sizi içeri soktum?
Bence de. Gelin gelin gelin. Yukarı. Aa.
Dışarı dışarı.
Bura gel.
Hortum kaçın.
Tornado.
Geldi geldi tornado. Ho
İçerilerde durmayın. Dışarılarda.
O geldi. Siz siz kaçtınız mı?
Öldü.
Kaçtım.
Ah.
Keleşim gitti. Resmen öleceğim.
Aa, kafası gitmiş. Aa, tornado buraya geliyor. Aa, beni kapacak. Kapamadı, kapamadı, kapamadı.
Ben de kapamadı.
Neresin? Aa, gördüm seni, arkandayım.
Tamam.
Yankay.
Yenge.
Buğra.
Aa, <laughs> saçı kaçmış.
Buğra. Saç nerede?
Saçı.
<laughs> Götürdü.
Kestirdin mi?
Hayır, tornado götürdü.
Oğlum doğal kestirmişsin.
<laughs> Doğal kestirme.
Buğra doğal takılıyorsun. Değil mi?
Geliyor lan, farkında mı?
Ben hilesini buldum.
Geliyor lan, geliyor.
Lan dünyadan düştüm.
Buğra. Taktiğini bulmuştun tam ya.
Buğra El Fatiha.
Doğal saç yapmıştın Buğra.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Aa, geliyor geliyor. Aa, ben bir adamın üzerine çıktım.
Bitecek şimdi inşallah. Allah geliyor.
Aa, geldi geldi geldi. Ben
Gerçekten böyle bir şey olsa ne yapar? Bence yorumlara yazın arkadaşlar.
ölürdüm.
Siz ne yapardınız Deniz Buğra?
Yorumlara da yazsınlar. Ölürdüm.
Buğra?
Ben direkt ıı, salardım.
Allah şey değil mi? Dua ederdim bir.
Hmm.
Doğa seni korurdu. Aa, benim dibimde. Aa, gidiyorum ben. Gidiyorum. Aa, geldi geldi geldi.
Geldi ananı. Aa keltoş oldum ben.
<laughs> Aa, ben kelto, keltoş değilim ben. Güzel kaçtım.
Benim saçım var.
Canım gitmedi. Oha kurtuldum tamamdır.
Tamam. Aa, kurtuldum, yes be.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Ben de. Evet arkadaşlar.
Ama ben reset karakter çekeceğim.
Evet arkadaşlar, son bir el daha atacağız.
Aynen son bir daha atalım. Deniz bu arada nasılsın? dokuz on aydır sonra sen de senle ilk video.
Ee, çok değiştim dermişim. Yeni kanal açtık işte. Kanalımın link, kanalımın linkte bulabilirsiniz alttaki.
Altta da linki aynen bulacaksınız.
Oraya da abone ol olmamayı, dislike atmayı unutmayın.
Ya Allah Allah.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Mesela yani diyor. Mesela yani diyor Şaban gibi.
Ha.
Mesela yani like atıp abone olmayı unutmayın yani.
Hemen Allah rahmet eylesin.
Dislike atabilirsiniz. Ee, Tekmel'in kanalına.
Ee, atmayın da ya. Ben zaten like istemiyorum videolarımda.
Like istemiyormuş. Kesinlikle like.
İstemiyorum lan harbi.
Gamer üçlüye istiyoruz.
Evet çünkü
Oyun aradık arkadaşlar.
Kastı lan.
Skyblock, One Block Skyblock bulamadık arkadaşlar.
ama yakında o da gelecek.
O da gelecek. Yarın bulacağız yani.
Lan niye beni düşünüyorsun?
En kötü.
Düşürmedim mi?
Ben en üste çıktım. Bulutların üstündeyim.
Hasit gelmesin.
Ah ne bu?
Ne bu?
Şimşek değil mi?
Şimşek kaç.
Lan. Atladım.
Lan atladım, düş öldüm.
O attı, öldüm. <laughs>
Ben de <laughs> Bura Bura da öldü.
Ben de. Ya ben tutmaya çalıştım.
Arkadaşlar bir el daha.
Son, son elimiz değil. Çünkü çok kötü bir şekilde öldüm.
Tamam. seksen Robux alayım arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar seksen Robux'un var mı bura?
Var.
Var.
Ya bizim de Robux'umuz var.
Arkadaşlar vlog çekecektik tam saklambaç. Çok yorulduk. Buğra yanlış yollarda gitti.
Sel, sel değil mi bu?
<laughs>
Selmiş la, biz iyi yapmışız la. Bizim <laughs> akıl var.
Bizde akıl yok. <laughs> Yanlış okul. Ama Buğra dedi şimşek, ben de flash dedi, şimşek sandım ben de.
<laughs>
Biz de şu an wow atladık.
<laughs> Vol flash flash yani.
Ben tutacağım.
Bur Buğra karıştırdı.
Allah düştüm aşağı. Aa, Burayı atıyordum düştüm.
Buğra karıştırdı olayı. Buğra Buğra. Olayları Buğra karıştırdı.
La ben Burayı atıyordum düştüm.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar son bir el bakalım. Nasıl olacak?
Ne olacak?
Kazanabilecek miyiz?
İnşallah duamız uyanır.
İnşallah.
<laughs> Biraz.
Yemiyor artık çocuk adam.
Ç- çocuk adam dam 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 barikadam barikadam.
Aa, attım, attım adamı attım.
<laughs>
Adamı aşağı attım. Bunu da atıyorum. Atamadım. At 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 at.
Aa, düş.
<laughs> At işte. Aa, biz başladık.
Arkadaş.
Ya ama.
Evet arkadaşlar bir saniye bir şey oldu.